O demişti ki bize okuldan da böyle olmazsa daha iyi olur.
Şimdi okullardan da ayrıca biz bir konteyner için pazartesi günü topluyoruz. Bir de bu var. İki... Evet, ülkemiz büyük bir afet yaşadı. Ülkemizin başı sağ olsun. Ama biz neler yapabiliriz? Bu konuda ilk günden beri gayret içine girdik. Kurumsal olarak, bireysel olarak çalışmalarımıza başladık. Çok şükür öğretmen evimiz ilk günden itibaren kumanya temin edip deprem bölgesine gönderdi. Yine Halk Eğitim Merkezimiz Sındırgı halkımızın da desteğiyle yüzlerce battaniye, polar, uyku tulumu, çocuk kıyafetleri, çocuk battaniyeleri üretip deprem bölgesine gönderdi. Meslek lisemiz yüz elli dört adet çadır sobası üretip bu bölgeye gönderdi. Yine o bölgedeki insanlarımızın soğukta üşüdüklerini görüyoruz. Vicdanlarımız gerçekten sızlıyor. Bu bağlamda kaymakamlığımız ve belediyemizce kampanya düzenlendi. Sındırgı Evleri konteyneri Antakya bölgesine kurulacağını öğrendik. Bir komisyon kuruldu. Biz de Milli Eğitim Camiası olarak ne yapabiliriz? Bu çerçevede okul müdürlerimizle toplantı yaptık. Bu konteynerları deprem bölgesi Hatay, Antakya, Serinyol'a yollamış olacağız. Oradaki insanlarımızın çadırlarını değil, aynı zamanda gönüllerini ısıtmış olacağız. Biz de e, huzurla o insanlara yardım etmenin mutluluğunu yaşayacağız. Yardım eden tüm eğitim camiamıza, Sındırgı halkımıza çok teşekkür ediyorum.
Çantanın, acil durum çantasının içerisine e, konulacak olanları tüm okul arkadaşlarımıza göstereceğiz. Böylece acil durumlarda, deprem ya da herhangi bir tehlike durumlarında e, acil durum çantamızda neler bulunması gerektiğini arkadaşlarımızla birlikte öğrenmiş olacağız.
E, karton kartondan bir e, kumbara gibi bir şey tasarladık ve öğretmenler masasının üzerine koyduk. Orada belirli bir e, belirli bir öğrenciler belirli bir miktarda para atarak topladık. E, bu, bu paraları yeni bir okul alınması, yani yapılması için ve konteynerler alınması için topladık. Onlar üzülmesin. Ee, biz onların onlara e, güzel şekilde bağışlarımızdan gönderiyoruz. Yani çok fazla üzülmesinler.
Ee, arkadaşlarımız e, para sınırı olmadan istediği kadar bağış yaptı.
Ee, üzülmesinler onlar. Herkesin başına gelebilir. Burada da olsa onlar da bizim için aynısını yapacaklardı. O yüzden korkmasınlar. Tüm ülke zaten e, ülkeler yardım ediyor. E, ü- sınıflar, e, bazı sınıflar tek kalmış sınıflar, okullar yardım ediyor. Hiç ümitlerini kesmesinler. Allah onlara yardım etsin diyorum.
Biz de okulumuz olarak elimizden geleni yapmaya çalıştık. Ee, gönlümüzden, elimizden, yüreğimizden ne geldiyse oradaki insanların bir umut, bir yarasını sarabilmek adına İnşallah e, faydası olsun. Bir aile, bir yüz, bir çocuk bizim faydamızla gülsün istiyoruz.